Kimsin sen Akıncı?
Selam ortak.
Aleykümselam.
Ne iş? Canın mı sıkkın? Ya inanmıyorum sana ya. Yine mi Akıncı? Ya adam öldü gitti. Neyin peşindesin sen? Kapat artık bu defteri. Bak. Akıncı'nın kim olduğunu öğrenenler öldü. Dikkatini çekerim. Hayalet, Sokrat, Ünsal Komiser. Hepsi öldü. Bak seni de kaybetmeyelim sonra. Yemin ediyorum. E gerçekten merak ediyorum ya. Murat Komiser. Neyin peşindesin sen? He?
Neyin peşinde olacağım? Ejder'in peşindeyim.
Ya yine mi Ejder kardeşim ya? Öldü gitti ya. Neyini kurcalıyorsun ben anlamıyorum ki.
Benim adım Murat Komiser. Hiçbir suçlu kendini öldü gösterip de beni atlatamaz.
Vallahi ben sana anlatamayacağım. Yani dinlemiyorsun da zaten. Bak. Sen buraya gelmeden önce Levent Komiser diye bir arkadaş vardı. O da senin gibi böyle Akıncı'nın, Ejder'in, Kertenkele'nin peşine düştü. Sonra kafayı tırlatıp tayinini istedi, vın. Yani buradan bakınca sen de onun yolunda ilerliyorsun.
Akıncı onun kim olduğunu biliyor.
Ya kime konuşuyorum ben? Akıncısı mı kaldı artık? Öldü gitti hepsi ya. Kertenkele, Akıncı, Ejder. Öldüler.
Nereden biliyorsun öldüklerini? Ha? Cesetlerini bulamadık ki.
Denizden bunların kıyafetleri çıkmadı mı? Çıktı. Bu Akıncı ile Ejder'in böyle kılıcını çıkarmadık mı denizden? Çıkardık. E ha diyor sanki yani şimdi bunların cesetleri... Ya iki yıl olmuş. Ceset mi kalır ortağım?
Sorun değil. Ejder'i Akıncı olmadan da bulacağım.
Sırf merakımdan soruyorum. Nasıl?
Maskeli kız.
Maskeli kız. Yok artık ya. Ya bunu nasıl bağladın oraya?
Ya nasıl yok artık ya? Nasıl yok artık? Hayır, ne zaman Ejder'in peşine düşsem karşıma bu kız çıkıyor. Bununla kesin bir bağlantısı olmalı. Yoksa niye Ejder'in peşinde olsun?
İntikam için.
Ya ne intikamı, saçmalama Allah'ını seversen.
Ya sevgilisinin intikamını alıyor işte. Ejder bunun sevgilisini öldürmedi mi?
Ne diyorsun? Sen anlamadım.
Ya bu maskeli kız şey olmasın bu.
Ne olmasın?
Zehra Şanlı.
Zehra Şanlı.
Olmaz mı?
Olamaz.
Olur olur.
Ya olmaz.
Nereden biliyoruz? Gözlerimizle mi gördük? Ha?
Saçma sapan konuşuyorsun ya. E kız öldü, nasıl olsun?
Bu dünyada neler oluyor ortağım neler? Mevzular çok derin. Bak bu Zehra Şanlı intikam almak için yüzünü değiştiriyor. Şimdi diyeceksin ki madem yüzünü değiştiriyor niye o zaman maske kullanıyor? Şimdi bu kısım benim de bir tık kafamı kurcalıyor. Çözemediğim bir bölüm. Ama halledeceğim.
Sen çok film izleme, kafanda kurcalanmasın, tamam mı?
Ya kardeşim ne filmi ya? Hayatımız film olmuş bizim ya. Her gün bir filmin içindeyiz.
Gel.
Amirim, maskeli kız. Sarıyer civarında mobeseye takıldı.